Kas testi bilinçaltında ve üzerinde inanmış olduğumuz kelimeleri dile döktüğümüzde bedenimizin vermiş olduğu tepki ve cevaptır. 3 türlü kas testi vardır. Ayakta, parmak testi, kol testi. Peki ayakta kas testi nasıl yapılır? Bedeninizin su dengesinin yerinde olmasını hatırlatmam gerekiyor. Test öncesinde 3-4 bardak su içmeniz faydalı olacaktır. 3 kere sol tarafınıza hızlıca ve 3 kere sağ tarafınıza hızlıca tam tur dönün. Kuzey yönünde dönerek kendinizi serbest bırakın. Önünüzde bir fermuar varmış gibi aşağıdan yukarı tepe üzerine kadar çekin. Auranızı dış etkilere kapattığınızı düşünün ve gözlerinizi kapatın. Bedeninizi olabildiğince serbest bırakın. Havuza kendinizi bırakacakmış gibi düşünebilirsiniz. Ayaklarınız omzunuzun genişliğinde açık, gözleriniz kesinlikle kapalı olmalı. Gözleriniz kapalı olması bilincinizi devre dışı bırakarak bilinçaltınızda bağlantı kurmanıza olanak sağlar. Şimdi yüksek sesle evet deyin. Eğer su dengeniz yerindeyse bedeniniz öne doğru eğilecektir. Şimdi yine yüksek sesle 3 kez hayır deyin. Bu sefer bedeniniz arkaya doğru eğilecektir. Bazen çok dirençli kişilerde bunu tespit etmek zorlaşabilir. Bu kişilerde evetler ve hayırlar tam tersine olabilir. Böylelikle evet ve hayırınızı öğrenmiş oldunuz. Hala çalışmıyorsa böbreklerinizi hafifçe bastırabilirsiniz. El kas testi yapmak için bir partnere ihtiyacınız var. Derin bir nefes alıp gözlerinizi kapatın. Aktif kullanmadığınız elinizi orta parmak ya da yüzük parmağı ile yuvarlak haline getirin. Partneriniz videodaki gibi diğer parmaklarınızı da bastırarak zıt tarafa doğru parmaklarınızı çeksin. Bu arada siz de direnç uygulayın. Ve evet deyin. Evet dediğinizde parmaklarınız açılmayacak, hayır dediğinizde açılacak şekilde bedeniniz tepki verecektir. Kol kas testinde yine bir partnere ihtiyaç duyuyoruz. Kolunuzu yere paralel bir şekilde uzatın ve direnç uygulayın. Yüzünüz ileriye dönük ve çeneniz yere paralel ve gözleriniz sağ aşağı bakıyor olsun. Partneriniz hafif bastırdığında kolunuz sabit duruyorsa evet, durmuyorsa hayırdır.